Yılmaz, bu konuda çalışmaları yıl sonuna kadar sonuçlandırmayı öngördüklerini aktardı. Yılın ikinci 6 ayına ilişkin 2 aylık Temmuz-Ağustos enflasyon rakamları açıklandı. İlk ay %9,49, ikinci ay %9,09 olarak açıklandı. Kümülatif olarak toplamda 19. 52'lik enflasyon farkı oluştu. Eylül ayı enflasyon rakamları gelecek ayın 3'ü itibarıyla açıklanacak ancak Eylül ayında da en düşük enflasyon oranının %7'ler civarında olacağını öngörüyoruz. Bununla beraber %26 ile %27 arasında 3 aylık bir enflasyon farkı oluşacaktır. Ekim ayında ara bir zam bekliyoruz. Ancak nihai zammın Ocak ayında, yani sene başında yapılacağını bilmek gerek. Ara zam olursa en az %20'lik bir zam söz konusu olacaktır. Ara zam yapılırken kök maaşın seyyanen zam ile artırılması artı oransal zam şeklinde bir artış yapılacağını öngörüyorum. Ancak enflasyon farkına refah payı eklenmesi sene başı itibarıyla yapılacaktır. Bu dönemde çok daha fazla bir artış bekliyorum. Emeklilere yapılacak zam SSK, Bağkur ve emekli sandığına bağlı emeklilerimizi ilgilendiriyor. O sebeple memur emeklilerimiz de bu ara zamdan etkileneceklerdir ve zam alacaklardır. Bunların hesaplara yatırılması Ekim ayının sonunu bulabilir. O yüzden zam farklarını emeklilerimizin bir sonraki ayın başında alabileceğini düşünüyorum. Ama tabii şu anda bakanlık çalışma yapıyor.